Bugün size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, uygulamalar nasıl gizlenir e, tüm telefonlarda, yani tüm telefonlarda hangi telefon olursa olsun e, tüm telefonda uygulama nasıl gizlenir onu göstereceğim. Öncelikle böyle bir şey oluşturmalısınız böyle. Böyle bir şey oluşturmalısınız önce. Depo oluşturmalısınız. Mesela bir uygulamayı, yani anneniz kızıyorsa bir oyun oynuyorsunuz. Mesela anneniz siliyorsa, yani o benim yöntemimi deneyin. Mesela tüm uygulamayı şunu, şunun içine şey yapıyoruz. Doluşturuyoruz tüm uygulamaları. Tüm uygulamaları konuş, doluşturduktan sonra yani işe yaramayan uygulamaları doluşturuyorsunuz. Yer bakın burada uygulamalar gözükmüyor. Bu buradan tüm uygulamalar gözükmüyor arkadaşlar. Tüm uygulamalar gözükmüyor. Bakın uygulamalar gözükmüyor arkadaşlar, tüm uygulamalar. Bunu nereden yaparız? Bunu şuradan ararız. Chrome, bak hepsi, bakın arkadaşlar hepsi burada. Ee, gördüğünüz gibi hepsi burada Chrome Chrome. Ben her zaman şey yaptım. Anneniz eğer kızıyorsa oyun oynamaya e, bu yöntemi deneyebilirsiniz. Yani tüm telefonlar için geçerli.